Okulların açılmasına sayılı günler kala okul alışverişi hız kazandı. Veliler öğrenciler için kırtasiye malzemeleri, okul çantası, defter, kalem ve kıyafet gibi ihtiyaçları temin etmeye başladı.
Teknikler gri giyiyormuş yani ben de şimdi.
Tamam, gri gri gri. Tamam, gri.
Lastikli mi olsun, kemerli mi olsun değil mi?
Şunlardan da verebilirim.
Giyim mağazası sahibi Ceyhun Eken, okul kıyafeti seçimin çocukların sağlığı üzerinde etkin bir rol oynadığını, kalitesiz kumaş seçiminin bronşit ve astım gibi ciddi rahatsızlıklara yol açabileceğini belirtti.
2024-2025 eğitim öğretim yılı için hazırlıklarımızı tamamladık. Şu an son düzlüğe geldik diyebiliriz. Firmamız 35 yıldır hazır giyim sektöründe hizmet vermekte. Bu 35 yılın yaklaşık 22 yılı okul kıyafetleri satışı mevcut. Bu 22 yılında 19, hatta bu sene 20. yılı kendi ürünlerimizi kendimiz üretiyoruz. Üretimimiz Niğde Organize Sanayi'de. Bu nedenle pamuklu ürünler tercih ediyoruz kumaşlarda. Şimdi pamuk polyester karışımı olan ürünler daha canlı, daha diri duruyor. Bazı veliler onu iyi gibi düşünse de sonucunda bunların sağlık açısından sıkıntılar oluşturabiliyor. Mesela çocuklarımız sık terlediğinde polyesterli ürünlerde kronik bronşit, astım rahatsızlıkları olabilir. İlkokul çocukları devamlı hareket halinde sonuçta. Pamuk polyester ürün biz kullanmıyoruz. Pamuğa pamuk, çift toplama, kompakt penye ürünlerle imalat yapıyoruz. Tabii vücut bu kumaşlardan bir şekilde etkilenir. Deri emecektir buradaki malzemeyi. Boyahanenin kullandığı malzemeler var. Tabii bunların da maliyeti düşürmek için iyisi, ortası ve daha kalitelisi var. Bir şekilde yan etkileri olacaktır. Zamanla bozulur. İyi mal bozulur yani. Ürün bozulmuyorsa, yıka yıka kullan, ütü falan istemiyor diyorsa bilin ki polyesterdir o ürün. Buna dikkat edebilirler.